Arkadaşlar merhaba. Fenerbahçe'nin yeni transferi Joshua King ile ilgili elimdeki bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl bir oyuncudur, nasıl yollardan geçti, Premier Lig'de hakkında neler konuşuldu, onları size aktarayım. Joshua King 92 doğumlu, 30 yaşında, Norveç milli takım futbolcusu. Milli takımda da geçen sene Watford'da da biraz rollerini anlatayım size. Her iki kanatta da daha önce görev yaptı. Hem kanatta oynadı, kanat forvet olarak oynadı yine iki tarafta birden. Çift forvette tamamlayıcı santrfor oldu. Tek forvet olarak da Watford'da kullanıldı. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Gol sayılarıyla kariyerinin çoğunda gol sayılarıyla açıklanmadı. Dribbling becerisiyle, kuvvetiyle Premier Lig'de dikkat çeken bir oyuncu oldu. Geçen sezon Watford küme düşme adaylarından biriydi ki beklendiği gibi oldu. Küme düştüler. Ligin en az gol atan ikinci takımı oldular. Dolayısıyla Watford'daki gol sayıları zaten birçok oyuncu için belki orada Emmanuel Dennis'in sıçrayışını takımın dışında bırakabiliriz. Onun haricinde takımda zaten çok iyi bir çıkış yapan oyuncu olmadığını söyleyebilirim ama King Dennis'le birlikte takımın hücumdaki en önemli oyuncularından biri oldu ki o güç ne kadar onu yorumunu size bırakayım. Ligde 32 maçta forma giydi Premier Lig'de geçen sene. 27'si ilk 11. 5 gol 3 asisti var ama bu 5 golden 3'ünü zaten Everton maçında attı ki o 3 sezon sonundaki ilk golleriydi o maçta da. Bir önceki sezon Everton'dayken Carlo Ancelotti ona hiç şans vermedi ve Ancelotti'nin şans vermemesi onu biraz aslında sinirini bozmuş durumda. Everton maçında 3 gol atıyor. Maçtan sonra da diyor ki Everton'da bana geçen sene şans vermediler. Oradaki şansı bulamamam, maç sabahında uyandığımda bugün içimde iyi bir his var, bugün gol atacağım diye hissetmiştim. 3 golü de attım, çok mutluyum. Kanıtlamam gereken şeyler vardı, onları gösterdim dedi. O gün Sky Sports'taki işte bizdeki böyle dakika skor gibi programlar var. Oradaki programlardaki videolarını Twitter'da da rahatlıkla bulabilirsiniz. Sunucu diyor ki aslında çok golcü bir oyuncu değildir. Bugün 3 gol attı ama daha fazla mı oynamalı acaba? Çok fazla gol atan, çok fazla şans bulan bir oyuncu değildi diye bir şaşkınlıklarını dile getiriyorlar. Önceki seneki Everton performansını baz alarak. Everton'dan önceki dönemi Bournemouth'la, ki Bournemouth da ligin zayıf ekiplerinden biri esasında. Ama Bournemouth tarihinin Premier Lig'deki en çok gol atan oyuncusu olmuş. Bu ne kadar önemli bir istatistiktir değildir bilmiyorum ama böyle bir gerçeklikten bahsediliyor. Bournemouth da tabii küme düştü ve o dönem Bournemouth'taki gol sayıları daha yüksek, Watford'daki gibi değil. Ocak 2021'de Burnley ve West Ham bu oyuncuyu istiyor Sky Sports'un haberine göre. Hatta West Ham'ın 13 milyon poundluk teklifini de Bournemouth reddediyor. O dönem Bournemouth'lu yetkililer de Sky Sports'a yaptıkları açıklamalarda diyorlar ki oyuncunun da inanılmaz bir şekilde gitme isteği yok. Hatta yani bir alt ligde de Bournemouth'u yeniden Süper Lig'e taşımak için bir isteği var şeklinde açıklamaları var.
Sky Sports'un genellikle o dönemki haberlerinde bu oyuncu çok yönlü değil, evet, çok golcü değil, evet. Bir alt lige de düşen bir takımın oyuncusu. Neden bu kadar isteniyor şeklinde haberlerde o dönem 2019-2020'nin mesela istatistiklerini yazmışlar. O dönem ligin dribbling sayılarında en iyi 16. oyuncusu. Hızına çok vurgu yapıyorlar. En fazla çıktığı hız 36.67 kilometreye çıkmış. Top speed'i. Rekor Adama Traore'deymiş ki ne kadar hızlı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Wolverhampton'lı geçen sene Barcelona'da izledik. 37.78'e çıkmış Adama Traore. Joshua King 36.67'ye çıkmış. İkili mücadele kazanma maç başı 6.8 o dönem defansif istatistiklerinin de dikkat çekici olması oyuncuyu cazip kılmış. Haziran 2020'de transferin son gününde Manchester United çok yönlü bir oyuncu takviyesi yapmak istiyor rotasyonuna. 20 milyon poundluk bir teklif yapıyorlar. Bu teklif reddediliyor. United bu teklifini yenilemiyor ve o dönem transfer gerçekleşmiyor. Bu haber de Sky Sports'a ait. Hatta Lampard'ın Chelsea'deki dönemde görev yaptığı dönemde de listesinde olan bir oyuncu olduğu söyleniyor Joshua King için. Milli takımda oynadığında da kenar forvet olarak oynuyor. Zaten Haaland var. Onu kesmesi mümkün değil. Haaland olmadığında da Sörloth'u görüyoruz orada. Sörloth'un Fenerbahçe ihtimalini kuvvetlendirebilecek bir isim mi? Bence evet. Sörloth'la milli takımda birlikte oynadılar. Sörloth'un buraya gelme ihtimalini artıracak bir isim. Orada da yine kenarda değerlendirileceğini ya da ikinci santrfor olarak değerlendirileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin ana santrfor olarak düşündüğü bir isim olmadığı kanaatindeyim. Yani Fenerbahçe bu oyuncuyu aldı ama ana forveti olmaz. İkinci santrforu olur ya da kenarda kullanılır. Kenar forvet olması da şart değil. Kanat oyuncusu olarak da kullanıldı çokça Premier Lig'de. Geçen sezon işte 5 gol attı, 3 asist yaptı dedik ama o 5 golün 3'ünü zaten Everton'a attı. Sonra da 2 maçta da birer gol atarak 5 gole ulaştı. Çok golcülüğüyle açıklamayız. Biraz daha dribbling yeteneği, kuvveti, atletizmi, tamamlayıcı bir oyuncu olmasıyla açıklarız Joshua King'i. Bakalım Fenerbahçe'de Jorge Jesus onu nasıl kullanacak merakla bekliyoruz. Oyuncuyla ilgili bilgilerim bunlar. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen bekliyorum. Onun haricinde bu oyuncuyla ilgili Joshua King'in gelmesi belli ki Fenerbahçe'de Berisha zaten Almanya'dan talipleri olduğu söyleniyordu. Valencia'ya iyi bir teklif gelirse, beklentileri karşılayacak bir teklif gelirse Valencia'nın gitme ihtimali konuşuluyor. Valencia ve Berisha'nın taşlarını yerinden oynatabilir.
Joshua King konusunda böyle. Milli takımda yine süre aldığını, oynadığını söyledik. Notlarıma bakıyorum size eksik bir nokta bırakmamak için. Manchester United'ın teklif ettiği dönemde işte o dönem United, Chelsea, hatta Premier Lig'in top 6 dedikleri en büyük 6 kulübünün 4'ünün listesinde olduğu söylendi. Sky Sports'un haberleri yine bunlarda. United ve Chelsea'nin öne çıktığı, United'ın 20 milyon poundluk teklifinin son gün reddedildiği, United'ın bu teklifi yenilemediği, o yüzden de transferin gerçekleşmediği haberi var. Sonraki transfer döneminde de Burnley ve West Ham yine bu oyuncuyla ilgileniyorlar. West Ham'in 13 milyon poundluk teklifi de reddediliyor Sky Sports'un haberine göre. Çok yönlü bir oyuncu olması bu kulüpleri rotasyonda Joshua King'i ister konuma getiriliyor ki kenarda oynamasına rağmen şut ve bu şutları gole çevirme sayılarında da ligin önemli oyuncularından biri haline geldiği o dönemki performansıyla söyleniyor ki Watford performansını buna çok dahil etmemek lazım. Watford hem hücumda çok o kadar etkin bir takım olamadı. Birçok teknik direktör değişimi, teknik direktörler gelince sistem değişimi, Joshua King'in yeri sürekli değişti. 4 farklı pozisyonda gördük. İki takımın stratejisinde değiştiği bir durum. Watford değil, Bournemouth'taki performansı Premier Lig'de daha çok akılda kalacak. Everton'da hiç ilk 11 şansı bulmadığını hatırlatalım. Oradaki performansı zaten hiç göz önünde yok. Joshua King de o dönemi çok iyi hatırlamıyor. Ayrıca geçtiğimiz dönemde Twitter'a da düşmüş bir fotoğraf. Çocuğun üstünde Fenerbahçe formasını görmemiz de orada transferde herkese daha fazla bir done vermiş durumda. Uzun lafın kısası, Fenerbahçe Joshua King'i bir tamamlayıcı parça olarak kullanacaktır. Joshua King'e zamanında United'ın 20 milyon poundluk reddedilen teklifinin olması, oyuncunun o seviyeleri görmüş olması yine Fenerbahçe'nin transferde Lincoln gibi, Bruma gibi, Emre Mor gibi çıtasının zamanında çok yüksek görüldüğü ama o çıtayı bir türlü aşamamış, beklentileri kabuklarını kırıp o beklentileri aşamamış oyunculardan biri olarak görüyorum Joshua King'i. Jorge Jesus King'i potansiyeli, o görünen potansiyeline yaklaştırır mı? O verimi alabilir mi? Bunu hep birlikte sahada göreceğiz. Eğer benden daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız da ben de sizden beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.